Onu da yap.
Selamünaleyküm YouTube izleyenlerim. Ben bugün ablama geldim. Kozcağız Tokluoğlu köyünde ablam. Acı mantar toplamaya geldik.
Meşeliklerden.
Evet, oralarda toplarken e, telefonum kaybediyorum, telefonumu getirmedim. Şimdi eve geldik, topladık. Ee, öğleye kadar bitirdik toplamasını. Ee, iki küve, iki büyük bakır, bakır mantar topladık. Gel bak, gör, görün.
Çek böyle, çek böyle.
Evet, çık her yeri gel.
Muhammed'in Hüseyin
Bak, buna geyik mantarı diyorlar. Bu böyle kıpkırmızı sütlü mantar.
Süt, süt mantarı.
Bak şöyle kırdığım zaman sütü çıkıyor izleyenlerim.
Ormanda yiyebiliyorsun.
Bunu şu şekilde yiyebiliyorsunuz çiğken.
Kek, kek gibi.
Pişmeden yiyebiliyorsunuz. Bak sütü akıyor, bak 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 elime sütü akıyor.
Şey diyorsun. Katkısı yok, kutkusu yok.
Evet. Doğal doğal süt bak. Çok güzel.
Bu kadar bulduk işte. Seyrek bulunuyor. Az.
Muhammed Ali tadına bir bakar mısın?
Anne ben yemeyeceğim.
Hadi be. Bak bir bak bir bak.
Bu az. Az ama öz.
Ha?
Az ama öz.
Az ve öz, bunu çiğ çiğ yiyeceğiz. Gülten'i de vereceğim. O da biliyor bu mantarı. Onu da tattırmam lazım.
Ek, ekmek arattık, ekmekleri yemedik.
Benim telefonla çek, benim telefonla orada telefon var. Ondan da çek.
He?
Bak.
Bak.
İnşallah ondan zor çektir yalnız.
İzleyenlerim bak, mantarlarımız böyle.
Ya,
Bu acı mantar. Bu, bu da sütlü ama bu, bu gibi çiğken yenmiyor.
Ekmek yemedik bağlama bak.
Bu da sütlü mantar. Bu çiğken yeniyor, bu yenmez. Böyle bunları doldurduk. Gel bak, tarif şurada da. Gel. Burası benim ablamın evi. Bak. Çok güzel bak mantarlarımız. Hep bu şekilde köklerini kese kese şeye doldurdum küveme. Şimdi yeni pazara gideceğiz.
Sen şimdi bunu, bunu ağzını açmayacağım sen şimdi.
Açacağım.
Açmasan da olur.
He?
Dökülmesin. Hep dökülüyor bu.
Hep bir yere tutuyorsun ya. Mantarlarımı göstersene sen benim.
Şuna bak.
Bak mantarlarıma küve dolusu.
E, tersine tersine hep şöyle de şöyle.
Hep böyle koydum çok alsın diye. Bak. Çok güzel. Bunları közde yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle mantarlı yerde yaşayanlar.
Közde yapıp sıkacı.
Tuzlayıp közde, tavada.
Sıkacı suyunu.
Ben şimdi bunu konserve yapacağım yeni pazara gidince. İnşallah yerken sizlere de nasip olur. Gelebilenlere, gelemeyenlere.
İstediği zaman aç.
Evet. Bu kadar topladım ben kendime.
Hii, tavır bu.
O sütlüvan. Bunun adı sütlüvan. Tenekede tavuğu da bakalım.
Geyik mantarı.
Evet. Eniştem Allah razı olsun. Sabah mangal yedirdi bize. Sabah köründe kalkmış altıda. Sabah kahvaltısını onu yedirdi. Bu sefer de ben gelene kadar da tavuk koymuş tenekeye. Hürmet çok iyi yani. Bizim Zonguldaklılar çok cana yakındır. Misafirperverdir. Böyle bizi geldi hadi uğraşıyor işte. Mantara falan gitmedi. Ben size hazırlık yapacağım dedi. Sağ olsun. Allah razı olsun kendilerinden.
Bu köpek de bizi korudu bugün. Biz neredeyse oraya gitti. Çiçeklerimize bakın, çok güzel. Bu çiçekleri sizlere gönderiyorum izleyenlerim. YouTube ailem, bu çiçekler sizlere. Neyse mantarı size bakıda bakıda yedim ama hakkınızı helal edeyim. Allah'a emanet olayım. Başka videolarda görüşmek üzere. YouTube izleyenlerim, e, burada dut ağacı var. Ablam bak nasıl yöntem yapmış. Şu şekilde bak, e, yere dökülmesin diye böyle örtüler yapmış bak. Dayanaklara bağlayıp. Burada bunlara hiçbir şey dokunamıyor. Kertenkele, yılan falan. Çok
Abone olunca.
YouTube izleyenlerim, e, beni beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız tabii beğeniyoruz dersiniz. Allah hepinizden razı olsun bana destek verdiğiniz için.
Muhammed Ali, satıyorsun değil mi?
Hadi. Çek teyzemi.
Tavuklar da bekliyorlar yerde.
Mama da teyze çek. Çek teyze.
Bayağı bitti galiba, bitti. Ya ne oluyor ya? Tavuklar bizi silkiliyor yapalım.
Şu ıhlamur var ya, mis gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor. YouTube izleyenlerim. Şuraya çek teyze. Elmaları da çek bak elmalarımızı.
Bak şuraya bak şuraya. Muhammed Ali şöyle çekebilirsin.
Ihlamur çeksene oğlum. Ama çıkar mı ki tepesi?
Ha?
Çıkmıyor, hiçbir yer çıkmıyor.
He? Ihlamur var. Mis gibi kokuyor izleyenlerim. Mis gibi bak. Görünüyor bak bayağı. Sapsarı ıhlamur. Teyze çek.
Ha? Ya iki şey yiyeceğim, bir tane şey. Ne andırayım?
Teyze doğru. Mantar yok.
Ben mantar isim yok be.
Mama da çekti bile.
Katmış.